Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu, Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret ederek meclis üyeleri ile düzenlenen istişare toplantısına katıldı. Uyum ve Arabuluculuk Merkezi'nin açılışını gerçekleştirdi. Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Osman Çıralı'nın ev sahipliğinde düzenlenen toplantıda konuşan Hisarcıklıoğlu, öncelikle açılışını yaptıkları Uyum ve Arabuluculuk Merkezi'nin önemine değindi.
Türk iş dünyasının, yani üyelerimizin sorunlarının çözümü adına üstlendiği.
Odalarımızın değerli başkanları, meclis başkanları, meclis üyesi arkadaşlarım, değerli basın, sevgili personel, arabuluculukta bizleri yalnız bırakmayan arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu Bey'in katılımıyla bugün istişare toplantısı yapacağız. Yani başkanım sizi dinleyecek aslında. Biz her zaman toplantıları yapıyoruz, birbirimizi dinliyoruz ama başkanımın olması ayrı bir güzellik. Biz odaya geldiğimiz ilk günden beri okul yapacağız, okul yapacağız diye her zaman bunu dile getiriyorduk. Sağ olsun Rıfat Başkanım bu konuda öncülük yaptı. Bir anaokulu yapacağız. Ayrıca Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve Milli Eğitim'in anlaşmasıyla, protokolüyle biz burada Mustafa Kemal Atatürk Mesleki Anadolu Lisesi'ni proje okulu yaptık. Aslında bugün orayı da ziyaret edecektik başkanımla ama olmadı. İnşallah biz o paylaşımlarımızı, yaptığımız hizmetleri başkanıma ileteceğiz.
Biz ahi geleneğinden geliyoruz. Ahi ocakların şu anda temsilcileriyiz. Geçmişte Ahi Ocağı, Lonca Teşkilatı, nasıl tüccarların, sanayicilerin, iş insanlarının örgütlenmesini ve onların dertlerinin çözüm yeri ise bugünkü modern dünyada da odalarımız aynı görevi üstlenmesi lazım. Bizim bu ahi ocaklarının geçmişte yapmış oldukları bir görev vardı. Sadece mesleki disiplin değil, iki tüccar arasında anlaşmazlık olduğu zaman çözüm yeri ahi ocağıydı. O günkü hakimi temsil eden Kadı Efendi'ye gidip kimse meselesini çözmezdi. Biz bu geleneği zaman içerisinde unuttuk. Fakat Batı gelişmiş ülkeler bu bizim ahi ocağındaki çözüm üretme yerlerimizi Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya, dönün Avrupa Birliği, İngiltere hepsi bizden almışlar, kopyalamışlar ve uyguluyorlar. Bizde dava süreçleri hepinizin bildiği gibi baktığımız zaman bir ticari alacak için mahkemeye gitse kaç sene sürüyor?
En az 5 sene.
En az 5 sene.
En az 5 sene.
Doğru.
10 sene.
Bu tabii 10 sene de süren var da tabii. Baktığınız zaman birinci derece mahkeme en kısa sürede bitişi 2 sene. İkinci derece mahkemenin zaten mahkemeyi kaybeden birinci derecede hemen bir üst mahkemeye gidiyor. Orada da bekleme süresi 2 sene daha. Minimum söylüyorum. Toplam 4 sene. Şimdi düşünün değerli kardeşlerim. 1 milyon lira alacağımız var. 4 sene sonra alacağız. Bugünkü enflasyonist ortamda düşündüğünüz zaman o 1 milyon lira alacağız. 4 sene sonra kaç liraya iner?
Dörtte bire iniyor. Yani 500 iniyor, sıfıra.
Efendim? Sıfıra mı iniyor? Ya sıfıra inmez, para kaybolmaz da bir miktar olur. Hadi 100 bin lira değil. 100 bin lira. Bugünkü alacağımız 1 milyon lirayı 4 sene sonra 100 bin lira olarak alıyoruz. Ve müthiş bir zayiata uğruyoruz. Sermayemizden gidiyor. Biz bunu Sayın Cemil Çiçek Adalet Bakanı iken gittik anlattık. Dedik ki Sayın Bakanım bak dünyada ahi ocakları bu işi yapıyordu. Bizden bunu Batı aldı. Şimdi uyguluyorlar. Onlarda da mahkeme süreçleri böyle uzun sürüyor. Batı'da gelişmiş ülkelerde. Bu yetkileri bize verin. İki tüccarın anlaşamadığı yerde alacak verecek davasında biz araya girelim. Ahi Ocağı'nın görevini yapalım. Allah razı olsun. Üniversiteleri çalıştırdı. Ondan sonraki bakanlarda da o da özellikle Oda Birliği Başkanı hepsini takip ettim. Yargıtay başkanları, yenisi eskisi ondan eskisi dahil olmak üzere. Takip ettik. Türk hukuk sistemine şimdi arabuluculuk ve tahkim işi yerleşmiş durumda. Dünyası olarak bu toplumun çimentosuyuz. Orta direk biziz esas. Bunları biz yaptığımız sürece toplumumuzda kazanır. Biraz önce bir müjde verecektim ama söyledi. Osman kardeşimin ve ilçe oda borsa başkanlarımın talepleri doğrultusunda 81 okulu bitirdik. Muğla'da da bitirdik. İşte Bülent Koray kardeşimle beraber de temelini atmıştık oranın. Açılışını yapmak nasip olmadı da okul bitti ama 81 ilde 81 okulu bitirdik. Sonra da ilçe oda başkanlarım geldiler bana. Marmaris dahil. Dediler ki biz de okul istiyoruz. Milas dahil. Hepsi geldiler. Biz de okul istiyoruz. Biz de yönetim kurulumuzda konuştuk. Oy birliğiyle ilçelerimize de birer tane okul yapalım dedik. Fethiye'de bir okul yapacağız İnşallah.
Fakat tabii 153 ilçede örgütlüyüz. Neye ihtiyacı var o ilçenin bilme şansımız yok. Milli Eğitim Bakanlığımıza dedik ki ne eksik varsa Muğla'da siz onu yapın. Beni hiç daha burada denize menize sen de sokmadın beni Akif Başkan buraya. Tatile getirmediler beni, haberiniz olsa. Fethiye'de nerede denize girilir bilmem. Ne yapılır bilmem. İnşallah çağırın da hem sohbet edelim, hem istişare edelim. İnşallah bu kapsamda da bir ay olur, 2 ay olur. İnşallah ondan sonra bir de Türkiye'nin en demokratik kurumundayız. Seçimlerimiz var, adaylarımız var. Maşallah Fethiye bereketli. 3 tane adayımız varmış. Hepsine başarılar diliyorum. Kazanan Fethiye olsun kardeşlerim. O kardeşlerimizin içinde, 3 kardeşimiz içinde hangisine hayırlısıysa Allah ona nasip etsin. Bu işlerde para pul yok ha. Haberiniz olsun, bak Akif Arıca yıllarca başkanlık yaptı. Bu işte bir kuruş menfaat yok. Haberiniz olsun. Burada cepten gider, cebe bir şey girmez ha. Cepten gider bu işte. Ben şahidim ben çünkü cebimden gidiyor ha. Hala cep telefonu benim kendi cep telefonum ha. Odalar Birliği parası vermez. Bülent'le de beraber yönetimde çalıştık. Diyorlar ki yarım saatlik konuşmaya bu çok zor bulunan halıyı sana hediye ediyoruz diyorlar. Ben de diyorum ki şimdi size arkadaş ben bir sene Odalar Birliği Başkan Yardımcılığı yaptım. Hiç hediye medya veren yoktu, haberiniz olsun.
Başkan olunca
Başkan olunca hediyeler gelmeye başladı. Teşekkür ederim başkanım.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Başkanım teşekkür ederiz. Sağ olun canım. Sağ olun.
Teşekkürler başkanım. Çok teşekkür ederim.
Dur bir dakika, basın siz misiniz? Şimdi şu üçü birbirine bir sarılsın bakayım. Fethiye için. Önce siz üçünüz. Ha, Fethiye için sarılın bakayım. Bakın bakayım. Ha. Bir alkış yapın bunlara. Helal olsun. Ben de şimdi böyle yapayım. Hadi. Gel başkana. Gel arkada.
Oraya bir müsaade eder misiniz? National Geographic.